Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı akşamlar. Videoya başlamadan önce videomuzu beğenerek kanala destek olabilirsiniz. Bütün abi kardeşlerimden ricamdır. Daha önceden bu kuşlardan paylaşacağımı söylemiştim. Bunlardan elimde 8 tane var. 4 tanesini kendimize ayıracağım. 4 tanesini sahiplendireceğimi söylemiştim arkadaşlar, abiler. Hepsi kuşların hepsi anaçtır. Damızlık kuştur. Çok fazla yerim olmadığı için bunları sahiplendireceğimi söylemiştim. Kuşlar gayet bakımlı, sağlıklı. Kuşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar, abiler. Bir tane de aşağıda erkeğimiz var. O erkeği de buradan bir tane dişiyle birlikte iki takım. 4 tane dişimiz var, 4 tane erkeğimiz var. Bunların 4 tanesini kendimize, 4 tanesini de sahiplendireceğim arkadaşlar, abiler. İsteyen olursa, bu kuşların meraklısı abim kardeşim varsa sahiplenebilirler. Aynı zamanda kuşlara kırdığınız zaman da oynuyor bunlar. Ben daha önceden bozkirli takkallarıma denemiştim. Görselliği de güzel. Böyle bahçelerde falan yayıldığı zaman güzel bir görüntüsü var arkadaşlar, abiler. Ara ara bu şekilde yayınlar yapacağım. Yeni gelen abilerim, kardeşlerim var. Onlar da kanala destek olursa sevinirim. Böyle kuşlarımızı da eşe attık. Buraya koyu bozkirli takkalarımızı eşe attık. Arkadaşlar, abiler. Bunlar en eski damızlık kuşlarım. 8 yıldır beslediğim soylarım. Bunlar yine yeni bir kanal tutturduk. Onlar arkadaşlar, abiler, yarışmaya uçurduğumuz bozkirli takkalı Ankara'da 7. olarak bitirdi bu kuşların yavrusu. Bunları ufak ufak eşe attık. Burayı da böyle yaptım. Canlı mezat yapacağım gibi düşünenler olabilir. Kesinlikle öyle bir niyetim yok. Kendi kuşlarımızla alakalı çekimleri yapabilmek adına. Olursa sizden gelen videoları da kanalda paylaşabilirim. Kendi öz çekiminizle başlayarak, yan çekimler yaparak onları da paylaşabilirim. Zaten biliyorsunuz birçok kardeşimizin, arkadaşımızın videolarını kanalda paylaştık. Sizlerin de böyle oyun kuşu olsun, sohbet amaçlı videolarınız olursa çok uzun olmamak şartıyla onları da kanalda paylaşabiliriz. Bunları takım takım 1000 puana yollayacağım arkadaşlar abiler. İsteyen olursa, meraklısı varsa bu kuşlardan 4 tanesini 2 erkek 2 dişi olmak şartıyla sahiplendireceğiz.
Özellikle benim bu kuşlarda gördüğüm, bunlar yavruluktan beri bir dişi bir erkekten çoğalma. Yavruyken göğüsleri çok böyle kırmızı olmuyor. Normal oluyor. Birinci tüyünü değiştirdikten sonra biraz oturuyor. Ondan sonra ikinci tüyü de tam böyle, bakın bu misal en büyük anaç erkek göğsünün kızarıklığı gayet güzel. Paçaları gayet güzel. Aşağıda bir tane erkek var arkadaşlar abiler. O da çok güzel, çok kaliteli. Karalığı falan, kanat karalığı falan çok güzel. Ben bunlardan fazla anlamıyorum. Anlamadığım için de fazla böyle yorum yapmak istemiyorum. Sadece böyle görselliği güzel olduğu için beslemek için aldık, çoğalttık. Babam seviyor bunları. Bunlara bu şekilde çoğalttık arkadaşlar abiler. 4 tanesi sahiplendirmede. İsteyenler olursa yorum bölümüne mesaj bırakabilirler. Numaramı koymayacağım çünkü çok arayan oluyor böyle. Özellikle genç kardeşlerimiz arıyor. Sahiplenmek istiyorlar. Ben onlara sahiplendirme yapmıyorum, çok küçük olanlara. Yorum bölümüne mesaj bıraktığınızda kesin size dönüş yaparım. Numaramı veririm oraya. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Otobüsün gittiği her yere, ulaşımın olduğu her yere sorunsuz bir şekilde gönderim yaparız arkadaşlar abiler. Bunların kendisinden de birebir uçurdum. Taklayı çevirmişti ama tüyden çıkamadı. O yüzden öldü. Bakın burada çok güzel kuşlar var yani. Karalıklar olsun, göğüs baslar olsun. Şimdi bunların içine bunları kırdığım kuşları göstereyim size. Kırdığınız zaman o kuşlar gerçekten güzel oynuyor. Benim bunlarla ben denemiştim arkadaşlar, abiler. Bunlarla çok güzel olmuşlardı. Hatta o yavrumuz da Hollanda'ya gitmişti. Bunlar benim en eski kuşlarım. Sosyal medyada, Facebook'ta olsun, Instagram'da olsun, YouTube kanalımızda olsun. Epey bu kuşların yavruları uçtu. İkisi de 7 ve 8 yaşlarında. Dişimiz 7 yaşında, erkeğimiz 8 yaşına girdi.
Özür dilerim. Dişi 8 yaşında, erkek 7 yaşında arkadaşlar. Bunların sayısız yavrusunu uçurdum. Bunlarla da kırdığım için söylüyorum size. Güzel yavrular veriyorlar. Güçlü kuşlar. Kanat sesleri çok güçlü kuşlar. Dediğim gibi isteyenler olursa numarama yorum bölümüne mesaj bırakırsanız dönüş yaparım. Takım takım 1000 puandan yollayacağım. Onun haricinde aşağıda uçum kümesinde bozlardan özellikle bir erkeğimiz var. Güzel bir erkeğimiz var. Onları sahiplendirmeye sunacağım. Böyle burada ufak ufak kendi kuşlarımızla alakalı, beslediğimiz soylarla alakalı bilgilendirmeler yapacağım arkadaşlar, abiler. Kendi kuşlarımızdan da fazlalığımız olduğu zaman sahiplendirmeye koyacağız bu şekilde. Bu platformu da o yüzden yaptık. Zaten burada kuşlarımızı eşe attık. Geçen sene epey bir bozkirli takkalı bir dişimiz vardı. Hem yavruda hem ekede güzel işler yapmıştı. Uzun süre ayakta kalmıştı. Hatta en son Oyun Kuşu Önder kanalı sahibi Önder kardeşimize gitti o kuşumuz. Bu damızlıklarımızın yavrusuydu işte. Bunların çok güzel yavrularını uçurdum. Çok güzel, çok hareketli, çabuk başlıyorlar. Bunlarla da denemiştik ama fazla uçuramadık. Başlangıçları yine güzel. Epeyden beri dişiler erkekler bir araya gelmediği için bu şekilde kavgalar oluyor. Kullandığım ilaçlarla alakalı paylaşımlar yapacağım. Hangi hastalığa hangi ilacı kullandığınız zaman faydalı olur. Onların kendimce elimden geldiğince kendi kuşlarımda olsun, sağlıklarında olsun kullandığım ilaçlarla alakalı size böyle bu şekilde videolarda yapmaya çalışacağım. Özellikle bakın videonun sonuna bu bozkirli takkalların birkaç tane videosunu paylaşacağım yavrularının.
Dediğim gibi yorum bölümüne bana ulaşmak isterseniz mesaj bırakabilirsiniz. Mesajına da kesinlikle dönüş yaparım. Sahiplendirmeye açıktır 4 tanesi. Videoyu da burada sonlandırayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ara sıra böyle çekimler yapıp kendi kuşlarımızı tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar, abiler. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Aferin. Bu serçeler var ya, bu serçeler arkadaşlar bizi mahvetti ya. Yere yem atmaya gelmiyor hemen. Yerdeki kuşlar bakın arkadaşlar. Bakın. Kalktıkları zaman da birden kuşları ürkütüyorlar. Buyurun. Olay bu.
Geldi.
Maşallah. Ay maşallah.